İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün misafirlerimin en çok istediği soğuk salatalardan, mezelerden birisi olan bu harika meze tarifini paylaştım sizlerle. Nasıl hazırlıyorum? Buyurun başlayalım. Bir su bardağı kadar kurutulmuş domatese ihtiyacımız var. Şimdi domatesleri bir kasenin içine alıyorum. Miktar aslında önemli değil. Çok seviyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz. Şimdi bir sudan geçireceğim. Evet, artık üzerine kaynamış sıcak su koyabiliriz. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyip tekrar üzerinde bir kapakla kapatıp biz diğer malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. on beş yirmi dakika böyle durması yeterli olacaktır. Şimdi tahtamızın üzerine bir adet orta boy soğan alıyoruz ve soğanları yarım ay şeklinde olacak biçimde doğradıktan sonra elimizle de biraz katmanlarına ayırıyoruz. Ve hemen bir, e, tavaya göz kararı ekledim ben ama dört yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Sıvı yağ alıyoruz. Ben zeytinyağı kullandım. Hangisi varsa kullanabilirsiniz. Yağ ısındığı zaman soğanları ilave ediyoruz ve ara sıra karıştırarak ve üzerini de sarardıktan sonra kapatarak bir on dakika kadar yaklaşık pişiriyoruz. Soğanları tam karamelize etmiyoruz ama yumuşamasını sağlayacağız. Bakın gittikçe yumuşayacaklar. Kapağını kapatmak bu yüzden önemli ve rengi de bir miktar sararmış, hafif karamel rengi almış olması gerekiyor. Burada amaç kızarırken soğanın şekerini salmış olması. Yakın çekimden gösteriyorum. Hafif bu kabarcıkları gördüğünüz zaman artık şekerini vermiş demektir. Salatamızın içinde yerken bizi rahatsız etmesin diye lütfen şöyle bir on dakika mutlaka kavurmaya devam edelim. Arada da kapağını kapattım biliyorsunuz. Şimdi artık soğuk kullanacağımız için onu ayrı bir kaba soğuması için alıyorum. E, tavamızı yıkamayalım çünkü birazdan lazım olacak. Evet, artık domates kurusu hazır. Hemen suyunu süzeceğim ve diğer malzemelerime geçeceğim. Bir paket mantara ihtiyacımız var. Benimki üç yüz dört yüz gram kadardı. E, saplarını biraz alıyorum. Büyükleri dörde böldükten sonra ikiye ya da boyutlarına göre küçük olanları bütün olarak bırakacağım. Bu arada tarifimizde sosun miktarı önemli. Ona koyduğumuz malzemeler sabit kalmak kaydıyla mantar ve domates kurusunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Domates kurusunu da böyle çok fazla küçültmeden çatala gelecek şekilde doğradım. Az önce kullanmış olduğumuz tavaya bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum ve tereyağı ısındığı zaman hemen mantarları ekliyorum. Mantarları güzelce yüksek ateşte soteleyeceğiz.
Bu arada mantarlar mutlaka sulanacaktır. Ee, öyle kısa iki üç dakikalık bir soteleme değil, iyice pişmesini sağlayalım. Ve rengi bu şekil olduğu zaman ve tam yağ düştüğü zaman artık diğer malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. Rendelenmiş ya da ezilmiş iki diş sarımsak ekliyorum öncelikle. Hemen akabinde doğramış olduğum domates kurularını da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Biraz yağı gözüme az göründüğü için bir miktar ilave edeceğim. iki yemek kaşığı kadar. Tuz, pul biber eğer biraz acı seviyorsanız ki tavsiye ederim. Ve yarım e, çay kaşığı da e, kekik ekledim. Kekiği çok fazla artırmayalım lütfen. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şöyle birkaç dakika. Bu arada domates kurusu biliyorsunuz yağı sever. Bu yüzden bir miktar e, yağ eklemiştim. Onu tekrar hatırlatayım size. E, tarifle ilgili bütün açıklamalara, detaylara videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Denemek isteyenler hızlıca oradan bakabilir. Evet, soğumaya dursun. Biz yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Burada beş altı yemek kaşığı dolu dolu süzme yoğurt var. Miktarını yazarım açıklamalar bölümüne. Dilerseniz üç su bardağı normal e, yoğurtla da yapabilirsiniz. Yoğurdumuzun üzerine öncelikle soğumuş olan, bakın bunlar çok önemli, soğumuş olan e, soğanımızı, iki yemek kaşığı tahini ekliyoruz ve önce bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Süzme yoğurtla yaparsanız ertesi günde rahatlıkla sunabilirsiniz misafirlerinize. Evet, şimdi iyice karıştırdım. Şimdi bunun içine fazlaca değil bir diş sarımsak rendeledim. Çeyrek limonun da suyunu ekleyeceğiz. Yarım limon görüyorsunuz. Ben tamamını sıkmadım. Yani dolu dolu bir yemek kaşığı limon suyuna ihtiyacımız var. Evet, artık tamamdır sosumuz da. Şimdi iyice karıştıralım. Tüm malzemeler homojen olsun. Servis etmeden önce buzdolabında biraz bekletirseniz soğuk soğuk çok daha lezzetli olur. Şimdi bir kayık tabak alıyoruz ve öncelikle zeminine yoğurt sosumuzu yerleştiriyoruz. Sosumuzun ortasını kaşıkla biraz e, genişletelim. Bu arada et ve tavuk yemeklerinizin yanına çok güzel olabileceği gibi sadece bir öğün olarak bile tüketebilirsiniz bu tarifi. Şimdi mantarlı kuru domatesimizi üzerine yerleştiriyoruz.
Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazarsanız çok mutlu olacağım. Şimdiden yorum yazan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Evet, biraz düzeltelim ve sonrasında sadece görsel, e, anlamda daha hoş görünsün diye yeşil rengiyle biraz maydanoz serpiştiriyorum. Ve burası önemli, mutlaka üzerine soğuk zeytinyağı gezdirelim. Hazırladığımız salatamızın lezzetini artıracaktır. Bizimkiler bu soğuk salataya bayılıyorlar. Umarım sizler de denediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, beni izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah diyerek videomu burada nihayete erdiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlığınızın, sevdiklerinizin, size verilen her şeyin kıymetini bilin. Hoşça kalın.